Düşünelim. Doğal ve beşeri çevre özellikleri arasındaki ilişki. Görsellerdeki doğal ve beşeri çevre arasındaki ilişkiyi örnekte olduğu gibi yazınız. Doğal çevre özellikleri ile iklim koşulları uygun ve deniz kıyısındaki bir yere turizm amaçlı otel yapılabilir. Otelde çalışacak insanlara ihtiyaç duyulması ve müşterilerin beslenme, barınma, giyim veya ulaşım ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla birçok ekonomik faaliyete ihtiyaç duyulabilir. Bu ihtiyaçların karşılanması otelin bulunduğu yerleşim alanında ekonomik faaliyetlerin artmasını sağlayabilir. Evet, baraj, enerji üretimi, sulama veya içme suyu için nehirlerin uygun olan yerlerine baraj yapılabilir. Bu barajdan elektrik üretilebilir, tarım arazileri sulanabilir ve içme suyu temin edilebilir. Barajın bulunduğu yerlerde barajın ekonomiye katkısı olur. Yer altında bulunan madenlerin yeryüzüne çıkarılması ülke ekonomisi açısından çok önemlidir. Madenler sanayinin ham madde ihtiyacını karşılar, aynı zamanda istihdam olanakları sunar. Keşfedelim. Görsellerde yer alan doğal çevreleri yaşam alanı olarak seçme ya da seçmeme nedenlerinizi ilgili alanlara yazınız. Susuz çöller yaşama uygun değildir. Sulak araziler yaşama uygun değildir. Kıraç araziler yaşama uygun değildir. Evet, deniz kenarları yaşama uygun yerlerdir. Soğuk kış şartları yaşama uygun değildir. Dere kenarları yaşama uygundur. Ormanlık alanlar yaşama uygun değildir. Yeşil alanlar yaşama uygundur. Dağlık araziler yaşama uygun değildir. Gözlem ve deneyimlerinizden hareketle yaşadığınız ildeki iklim ve yer şekillerinin nüfusa olan etkilerine örnek veriniz. Suyun bulunduğu, tarım için elverişli, güneşin bol olduğu yerler yaşama uygundur. İstanbul, Ankara ve İzmir'in diğer illere göre daha fazla göç almasının nedenleri neler olabilir? Tartışınız. Eğitim, sağlık ve iş imkanlarının daha fazla olması. Daha az göç veren iller arasında Ardahan, Tunceli ve Kilis'in yer almasının nedenleri neler olabilir? Yazınız. Bu illerde yaşayan genç nüfus sayısının az olması olabilir. Daha çok gençler göç ederler. İncelediğiniz yazılı veya görsel kaynaklardan hareketle ülkemizdeki doğal ve beşeri çevre özelliklerini belirleyiniz. Belirlediğiniz doğal ve beşeri çevre özelliklerini sınıflama tablosuna yazınız. Doğal çevre özellikleri. Üç tarafı denizlerle çevrili olan ülkemizde farklı iklim tipleri görünür. Dağlar, ovalar, yaylalar ve verimli tarım alanları doğal çevreyi oluşturur. Akarsular, nehirler, çaylar, dereler, göller ve ormanlar hem yaşamı kolaylaştırır hem de ekonomiye katkı sağlar.
Beşeri çevre özellikleri, ülke nüfusu kıyı bölgelerinde ve büyük büyük şehirlerde yoğun, iç ve dağlık bölgelerde seyrektir. Tarım, sanayi, turizm ve ticaret faaliyetlerini insanların ekonomik yaşamını şekillendirir. Göç hareketleri, yerleşim düzeni ve şehirlerin büyümesi beşeri çevrenin en önemli özelliklerindendir. Verilen yazılı ve görsel kaynaklardan hareketle insanların doğal çevre koşullarından nasıl etkilendiğini ve bu koşulları ne şekilde etkilediğini büyük grup tartışması yaparak belirleyiniz. Büyük grup tartışması kontrol listesi ile değerlendirilecektir. Doğal çevre koşullarından insanlar doğrudan etkilenir. İnsanların tarım, hayvancılık, ulaşım ve yerleşim faaliyetlerini iklim ve yer şekilleri belirler. Verimli ovalarda nüfus yoğun olurken dağlık ve kurak bölgelerde nüfus seyrektir. İnsanlar baraj yaparak, ormanları keserek, maden ocakları açarak doğal çevreyi değiştirir. Turizm, sanayi ve şehirleşme faaliyetleri çevreyi dönüştürerek yeni yaşam alanları oluşturur. İnsanlar doğal çevreden etkilenirken aynı zamanda onu değiştiren ve şekillendiren bir güçtür. Koruma tehdidi altındaki Burdur Gölü çevresinde gönüllüler çevre temizliği yaptı. Burdur'da koruma tehdidi altındaki Burdur Gölü çevresinde çeşitli sivil toplum kuruluşu üyeleri ve gönüllüler çevre temizliği yaparak yaklaşık kırk torba çöp topladı. Dünya Temizlik Günü kapsamında toplanan Yeşilay ve Tema Vakfı üyeleri, Burdur Belediyesi ile Burdur Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri, gönüllüler ve çocuklar kuraklık, aşırı buharlaşma ve tarımsal sondajlar nedeniyle suyu her geçen yıl azalan Burdur Gölü kenarındaki cam şişeleri, gıda ambalajları ve diğer katkı atıkları, diğer katı atıkları kaldırdı. Etkinliğe katılan Eymen, çöp atanlar neden doğamızı kirletiyor? Israrla tekrar tekrar çöp atıyorlar. Bir daha çöp atmamaları ve doğayı korumalarını istiyorum ifadelerini kullandı. Haber metninden hareketle temizliğin çevresel sürdürülebilirliğe katkısı için siz neler yapardınız? Düşüncelerinizi söyleyiniz. Etrafa çöp atmam, geri dönüşüme dikkat ederim, çevre temizliği etkinliklerine katılarak doğayı korumaya katkı sağlardım. İklim ve yer şekillerinin nüfusun dağılışı ile nüfus hareketleri üzerindeki etkisi hakkında düşüncelerinizi yazınız. Ilıman ve yağışlı bölgeler tarım, hayvancılık ve turizm gibi faaliyetlere uygun olduğundan daha fazla nüfus çeker. Çok sıcak, çok soğuk veya kurak bölgelerde yaşam koşulları zor olduğundan nüfus seyrek olur. Ovalar, kıyılar ve düz alanlar ulaşımın kolay olması ve tarıma elverişli olması nedeniyle yoğun nüfusludur. Dağlık ve engebeli alanlarda ise nüfus seyrektir. İnsanlar iş imkanı, eğitim, sağlık ve diğer iyi yaşam koşulları için genellikle elverişli iklime ve ulaşımı kolay yer şekillerine sahip bölgelere göç eder. Haber başlıklarının ortak amacı ne olabilir? Bu amacı göz önünde bulundurarak siz de bir haber başlığı yazınız.
Başlıkların amacı doğayı korumak olabilir. Ortaokul öğrencileri temiz çevre projesiyle sokaklarda çöp topladı. Haberlerde ne tür davranışlardan kaçınılması ve ne tür davranışların teşvik edilmesi amaçlanıyor söyleyiniz. Doğaya zarar veren davranışlardan kaçınılması, doğayı koruyan davranışların teşvik edilmesi. Değerlendirelim. Türkiye nüfus, iklim ve fiziki haritalarını inceleyiniz. Haritalara göre aşağıdaki illerin nüfusu ile ülkemizin doğal çevre özellikleri arasındaki ilişkiyi ilgili alanlara yazınız. Adana. Akdeniz iklimi ılıman ve ovaları verimli olduğu için tarım ve sanayi gelişmiştir. Bu durum nüfusun yoğun olmasına neden olmuştur. Artvin. Artvin ilimizde dağlık ve engebeli araziler fazla olduğundan tarım alanları dardır. Bu yüzden nüfus seyrektir. Hakkari. Hakkari ilimizde dağlık alanların fazla, iklimin sert olması ulaşımı ve tarımı zorlaştırır. Bu nedenle nüfus azdır.